Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram Story'de paylaştığım soruyla devam edeceğiz şimdi. İlk olarak sorumuzu okuyalım. Bir yandan da kalemimizi seçelim. Tamam, kırmızı. Buna göre gösterimdeki soru işaretlerinin yerine sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelebilir? Yukarıdaki tabloda satırlardaki sayılar arasında belirli bir kural vardır. Bu kurala göre çıkan sonuçlar ok ile ifade edilmiştir. Şimdi burada bu satırı üç ile ifade edeceğiz. Buradaki satırı da beş ile, hani aralarında bir bağ var mı? Bir ilişkiyi bulmaya çalışacağız. Şöyle ki bulduğumuz şeyi söylüyorum size. on sekizi şöyle göstereyim. on sekizi ne yapıyorum? üçe bölüyorum. Kaç buldum? Şuraya yazıyorum. Bulduğum sayıyı yazıyorum. altı. Burada bulduğum sayıyı bu kutucuktaki sayıyla topluyorum. altı ile altıyı topladım. on iki. Bu kadar. Devam edelim diğer örnekle. yirmi beşi ben beşe bölüyorum. Kaç çıktı? beş çıktı. Bu kutucuktaki sayıyla topluyorum. on dört. on altıyı ben ikiye bölüyorum. Kaç çıktı? sekiz. Bu kutucuktaki sayım da iki olduğu için topluyorum. on. Sonra devam edelim. Burada şıkları denerseniz zaten bu kutucuğa atıyorum üç yazsam, bu kutucuğa yani buraya da dokuz yazarsam eğer sağlar mı diye düşüneceğiz. Bu aslında seçeneklere bakılarak da yapabilecek bir soru. Mesela buraya dokuz koyduğumda, buraya da dört koyduğumda bakalım sağlıyor mu? otuz altıyı ben dörde bölüyorum. Kaç buluyorum? dokuz buluyorum. Daha sonra dokuz ile dokuzu topladım. Kaç buldum? on sekiz. Böylelikle de bu son kutucuğu da sağladığı için cevabım Ceyhan çıkmış oluyor.